Son dakika gelişmelerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Selçuk Geçer gündem olacak dolar tahminini paylaştı. Yakın gelecekte on beş Türk Lirası birden artarak kırk iki T L'ye ulaşacağına değinen Selçuk Geçer, Eylül ayı itibariyle başlayacak yükseliş dalgasına dikkat çekti. Medyabar'ın haberine göre, ekonomist Selçuk Geçer, bu enflasyon dünden bugüne gelen enflasyon değil. Geçmişten bugüne kadar oluşan gerçek enflasyonu hesaplayacağız, diyerek TÜİK'in güncel verilerine değindi. Selçuk Geçer, son derece iyi niyetli hesaplamalarla doların kırk iki lira olacağını söylüyorum. Bu benim tahminim değil, TÜİK'in verilerinden alınarak paylaştığım bir veridir, ifadesini kullandı. Küresel piyasalarda yaşanan istihdam krizi, ülkelerin ekonomik olarak yaşadığı sorunlar, petrolde yaşanan fiyat artışı başta olmak üzere Merkez Bankası'nın aldığı kararlarda döviz kuru ve değerli madenler de fiyat dalgalanmasını tetikliyor. Bu hareketlilik Selçuk Geçer'in de gündemindeydi. Ünlü analist doların kırk iki Türk lirası olacağını söyleyerek şu ifadeleri kullandı. Bu hamlenin gelecek yıl içerisinde tamamlanacağını düşünüyorum. iki bin yirmi dört yılında dolar kurunu kırk iki Türk lirası olarak görmek sürpriz olmayacak. Selçuk Geçer sözlerinde hem küçük esnafa hem de büyük yatırımcıya yer vererek şu ifadeyi kullandı: Türkiye'nin ekonomik istikrarı dolar ve altın gibi döviz kurlarının seyrine bağlıdır. Devletin alacağı kararlar ile halkı desteklemesi ve gelecek kaygısını ortadan kaldırılması beklenir. Aksi yönde altının ve doların her fırlayışı halkı tedirgin edecektir. Altın ve doların geleceği hem küçük esnaf hem de büyük yatırımcıyı etkileyecektir. Devletin alacağı kararlar altın ve doların patlama yapma olasılığını da etkileyebilir. Selçuk Geçer, uzun süredir siyasi nedenlerle baskılanan dolar gerçek biriktirilmiş enflasyon miktarına öyle ya da böyle ulaşacak. kırk iki Türk lirası son derece iyimser bir rakam, resmi TÜİK enflasyonuna göre yapılmış bir programlama, dedi ve ekledi. Ekonomik sistemimizi baskılamak üzerine kurguladığımız sürece makroekonomik dengeleri bozuyorsunuz. Unutmayın, asıl mesele dolar değil, asıl mesele gerçekten kendi kendine öz ile üretim yapabilmektir. Altın fiyatları ve emtia piyasaları hakkında yaptığı yorumlar ile tanınan ekonomist İslam Memiş dikkat çeken bir uyarıda bulundu. Memiş açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B faiz artırımı sonrası tüm yabancı para birimleri gibi emtialarda Türk lirası karşısında yirmi dört Ağustos itibariyle sert bir düşüş yaşadı. Her ne kadar bu düşüş ilerleyen günlerde kendini önemli ölçüde telafi etmiş olsa da son birkaç aydır gram altın tarafında yaşanan yükselişler gücünü dolar tarafından alıyordu. Ons tarafında bin sekiz yüz doksan doların altına sarkan düşüşlerin sonrasında önemli bir uyarıda bulunmuş ve iki üç hafta içerisinde iki bin dolar üzerine ciddi ataklar görebileceğimizi söylemiştim.
Bunların en ciddi emarelerini geçtiğimiz hafta Perşembe ve Cuma günleri gördük ve Yaust paritesi, uzun bir aranın ardından yeniden bin dokuz yüz elli doları aştı. Üstelik bu yükseliş, dolar endeksinin değer kazandığı ve yüz dört seviyesine yükseldiği bir dönemde yaşandı. Hiç şüphesiz altının, bu gelişmeler karşısında güçlü duruşu, gelecek haftalara yönelik çok pozitif bir hava yaratmış durumda. Benim beklentim, önümüzdeki iki hafta itibariyle ons tarafında iki bin doların aşılacağı yönünde. Özellikle dolar kurunun da yeniden bir canlanmasıyla birlikte gram altın, Türk lirası fiyatları, her iki taraftan da destek alarak yükselmeye devam edecektir. Şu anda gösterge kur bin altı yüz yetmiş lirayı işaret ediyor olsa da, kapalı çarşı başta olmak üzere fiziki piyasalarda altının gram fiyatı bin yedi yüz on beş bin yedi yüz yirmi lira arasında. Bu makasın giderek açılması, geçtiğimiz ay hayata geçirilen gram altın üretimindeki kota ve üretim maliyetlerinin giderek yükselmesi ile alakalı. Yapılan düzenlemelerin geri çekilmemesi halinde fiziki ortamdaki rakamlar ile gösterge kur arasındaki makas aralığı da kapanmayacaktır. Artık altını alırken altmış yetmiş lira daha fazla ödemeye hazırlıklı olun. iki bin seviyesinin aşılmasıyla birlikte bir miktar kar satışı gelecektir. Burada yaşanacak geri çekilmeler, ilerleyen haftalardaki yükselişleri etkilemeyecek. Bu nedenle panik satışı yapmaktan uzak durmakta fayda var. Uzman isim bu ay altın fiyatlarının yükselişe geçeceğini belirtip şu açıklamayı yaptı. Geçtiğimiz hafta başlayan yükseliş rüzgarının pazartesi daha da hızlanacağını söyleyebiliriz. Şu anda altın için alım fırsatı var mı? Sorusu ile çok karşı karşıya kalıyorum. Evet, altının gelecek aylarda yaşayacağı yükseliş düşünülürse halihazırda getirisi oldukça cazip duruyor ve iki bin doların altında ons altın almak için yılın belki de son haftasına girmiş olabiliriz.